Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Owli Uyku Gurusu önce kundak sonra uyku tulumu adlı ürün incelemesi yapacağız. Elimizde iki tane ürün var. Biri sıfır üç T O G değerinde, diğeri de sıfır beş T O G değerinde bir ürün. T O G değeri dediğimiz kumaşın kalınlığını ifade eden bir terim. Yani kumaşın ısı geçirgenliğini ifade eder. sıfır üç T O G sıfır beş T O G'a göre daha ince bir kumaştır. Penye kumaş kalınlığında. sıfır beş T O G ise daha kalın, polarımsı bir kumaş diyebilirim. Ürünü sıfır yani doğumdan itibaren başlayarak otuz altıncı aya kadar kullanabilirsiniz. Ürün Made for Moms ödüllerine layık görülmüş. iki bin on dokuzda bronz, iki bin yirmide de altın ödüle layık görülmüş. Şimdi eğer evinizin oda ısısı yirmi bir ve yirmi dört derece arasındaysa sıfır beş T O G'u tercih edebilirsiniz. yirmi dört ve yirmi yedi derece arasındaysa sıfır üç T O G'u tercih edebilirsiniz. Ürünün sevdiğim bir özelliği de şu, Uluslararası Kalça Displazisi, Displazi Enstitüsü tarafından kalça dostu olarak onaylanan Türkiye'nin tek kundağı ve uyku tulumu. Bunun dışında ürünün dört farklı kullanım şekli var. Kundak, genişletilmiş kundak, torba uyku tulumu ve ayaklı uyku tulumu olarak kullanabilirsiniz. Yani bebeğiniz büyüdükçe dört farklı şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi tanıtımımız bittikten sonra ürünlere geçelim. Bu ürün sıfır üç T O G değerinde, yani penye kumaş kalınlığında olan bir ürün. yüzde doksan beş pamuklu, yüzde beş elastan, o da likralı esnemesi açısından bir ürün. Şimdi şuradaki fermuarını açtığımda kundak olarak kullanıyorum bebeğim küçükken. Daha sonra bebeğim büyüdükçe yandaki fermuarları açıp genişletilmiş kundak olarak kullanıyorum. Bakın genişliyor. Bebeğimiz biraz daha büyüdü. Şuradaki çıt çıtlarını açtık. Kollar dışarı çıktı ve torba uyku tulumu olarak kullanmaya başladık. Ve en son artık bebeğimiz daha da büyüdüğünde ayak kısımlarındaki çıtları açarak ayaklarını dışarı çıkartıyoruz ve ayaklı uyku tulumu olarak kullanıyoruz. Gayet kullanışlı, dört farklı, tek üründe dört farklı kullanım şekli sunan bir ürün. sıfır üç T O G'un incelemesi bitti. sıfır beş T O G'a geçelim. Bakın sıfır beş T O G dediğim gibi sıfır üç T O G'a nispeten daha kalın. İçerisi şu şekilde polarımsı.
Yine aynı kullanım şekline sahip. Bu da yine yüzde doksan beş pamuklu, yüzde beş likralı bir ürün. Yine burada bebeğim küçükken şu şekilde kullanıp fermuarını kapattığımda kundak oluyor. Bebeğim büyüdükçe yan taraftaki fermuarları açıyorum. Genişletilmiş kundak olarak kullanıyorum. Aynı şekilde bebeğim biraz daha büyüdü. Kol kısmındaki çıt çıtlarını açtım. Kolları dışarı çıkarttım. Torba uyku tulumu olarak kullandım. Ve en son artık ayak kısımlarındaki çıtlarını da açıyorum. Ayaklarını çıkartıyorum. Ayaklı uyku tulumu olarak tek ürün sayesinde dört farklı kullanım şekli. Ta ki bebeğim doğumundan üç yaşına gelene kadar bana kullanım alanı, kullanım imkanı sunuyor. Biz Ankara'da yaşadığımız için daha soğuk oldu, yani diğer şehirlere göre daha soğuk olduğu için sıfır beş TOG'u tercih ettik. Eğer siz de daha soğuk şehirlerde yaşıyorsanız sıfır beş TOG'u tercih edebilirsiniz. Daha sıcak şehirde yaşıyorsanız sıfır üç TOG'u kullanabilirsiniz. Biz gayet memnun kaldık. Tavsiye ettiğimiz bir ürün. Benim en çok beğendiğim özelliklerinden birisi de şu. Bakın fermuarı çektiğim zaman şurası bebeğimi rahatsız etmesin diye üzerine fermuar koruma kiti koymuşlar. Gayet de şık bir ürün. Teşekkür ederiz Owli Türkiye'ye.
Fiyatlar konusunda.
Ha, fiyatına gelince sıfır üç TOG'un fiyatı yüz seksen dokuz T L, sıfır beş TOG'un fiyatı da yüz doksan dokuz T L. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.